Retrobur'a hoş geldiniz. Bugün ilk olarak bin dokuz yüz seksen yedi yılında Distinctive Software tarafından geliştirilmiş ve Accolade tarafından Amiga beş yüz için piyasaya çıkartılmış bir yarış oyunu olan Test Drive'ı inceliyorum. Oyun ayrıca Atari S T, Commodore altmış dört ve M S DOS gibi birçok farklı platform içinde çıkmıştır. Dönemi için sahip olduğu muhteşem grafikler ve araç içinden bakış açısıyla Test Drive çok sevilmiş ve devam oyunları da gelmiştir. Aslında seriyi üç ana dönemde ele alabiliriz. bin dokuz yüz seksen yedi ile bin dokuz yüz doksan bir yılları arasında kalan ilk dönem ki bu dönemde oyunlar Amiga beş yüz ve Commodore altmış dört gibi ev bilgisayarlarına çıkmıştır. bin dokuz yüz doksan yedi ile iki bin dört yılları arasında kalan ikinci dönemde seri yeniden canlandırılmıştır. Son dönem iki bin altı yılından itibaren başlayarak oyunun adına Unlimited eklenerek Test Drive Unlimited olarak yayınlanmıştır. Şimdi isterseniz hep beraber serinin ilk dönem oyunlarına beraberce göz atalım. Test Drive bin dokuz yüz seksen yedi yılında çıkmış olan ilk oyundur ve zamanına göre oldukça iyi grafiklere ve aralarında Porsche dokuz yüz on bir, Ferrari Testarossa ve Lotus Esprit Turbo gibi Süper Spor beş arabanın olduğu bir araç çeşitliliğine sahiptir. Oynayacağımız arabayı seçtiğimiz zaman ön camın açılıp güneş gözlüğü takmış şoförün göz kırpması ve son gaz ekrandan ayrılması dönemi için efsane animasyonlar arasına girmiştir. Test Drive oyununun hikayesi ise şöyledir. Ömrümüz boyunca en büyük hayalimiz süper egzotik spor arabalardan birine sahip olmak ve kullanmak olmuştur. Yine hikayeye göre yazılım şirketimizi borsaya açarak bir milyon dolar kazanır kazanmaz soluğu çeşit çeşit spor arabalarının olduğu otomobil bayisinde alırız. Satıcı biraz da paranın kokusunu alarak bize istediğimiz bir aracı alarak test sürüşüne çıkabileceğimizi söyler. Biz de birbirinden spor beş farklı arabadan birini seçerek yola çıkarız. Adından da anlaşılacağı üzere amacımız seçtiğimiz arabayla beş etap sürecek bir test sürüşüne çıkmak ve olabilecek en kısa zamanda araba galerisine geri dönmektir.
Her etap sonunda ortalama yaptığımız hıza göre bir puan kazanırız ve bu puan ne kadar hızlı gittiysek o kadar yüksek olur. Ayrıca her etap arasında akaryakıt istasyonuna uğrayarak depomuzu doldurmayı da unutmamamız gerekir. Oyunun en belirgin özelliklerinden birisi gerçekten çalışan devir ve hız göstergeleri dahil her arabanın birbirinden farklı ve detaylı kokpit tasarımlarına sahip olmasıdır. Oyunun sürüş deneyimi ne yazık ki grafikleri kadar iyi değildir ve yönetmemiz gereken en önemli şeylerden biri vites geçişlerini doğru zamanda motoru patlatmadan yapmaktır. Aksi takdirde bir canımız gider ki bu durum o kadar önemli olmuştur ki şu efsane repliğin oluşmasına neden olmuştur. Motora fazla yüklenme! Motoru patlatmamak için devir göstergesini ya da motor sesini takip etmemiz gerekir. Her arabanın motor sesi birbirine çok benzese de vites değiştirme hissiyatı oyuna oldukça iyi bir şekilde yansıtılmıştır. Motor sesleri birbirine benzemesine rağmen arabaların davranışları seçim ekranında bize sunulan verilerde de gösterildiği gibi birbirinden farklıdır. Örneğin Lamborghini Countach ilk viteslerde korkunç bir hızlanma sağlayabiliyorken yüksek hızlara çıkması uzun sürmektedir. Ferrari Testarossa ise hızlanması yavaş olsa da yüksek hızlara daha çabuk ulaşmaktadır. Oyunda ayrıca yüksek hız yaptığımızda peşimize polis arabaları takılır ve bizi durdurarak ceza yazarlar. Tabii ki amaç süreden çalmaktır. Bu durumdan kaçınmak için aracımıza monte edilen ve polis radarlarını tespit eden cihazı kullanabiliriz. Bu cihaz sayesinde çok fazla bip sesi duyduğumuzda polis radarına yaklaştığımızı anlayarak yavaşlayabilir ya da daha fazla hızlanarak polis arabalarından kaçmayı da deneyebiliriz. Yalnız eğer polis arabası önümüze geçerse çarpmadan durmamız gerekir. Yoksa oyun başka bir hak vermeden sona ermektedir. Polis arabalarının dışında bizi yavaşlatan trafikte diğer arabalara çarpmamamız, kayalıklara çıkmamamız ya da uçurumdan aşağıya düşmememiz gerekir. Eğer bunu başaramazsak da bir canımızı kaybederiz. Mükemmel grafiklere ve araç çeşitliliğine rağmen sürüş deneyimi biraz eksik kalan TestDrive yine de dönemine göre çok iyi bir oyun olmayı başarmış ve hatta birçok kişi için Amiga beş yüz alma nedenlerinden biri olmuştur.
TestDrive iki, tam adıyla TestDrive iki The Duel oyunu da Distinctive Software tarafından geliştirilmiş ve Accolade tarafından bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yayınlanmıştır. İlk oyunda olduğu gibi TestDrive ikinin de odak noktası süper spor arabaları tehlikeli otoyollarda sürerken trafikten sıyrılmak ve polis takibinden de kaçmaya çalışmaktır. Ancak ilk göze çarpan değişiklik araba sayısının azalmasıdır. Daha önce beş farklı arabadan birini seçebilirken TestDrive ikide Porsche dokuz yüz elli dokuz ve Ferrari F kırk olmak üzere sadece iki araba içerisinden seçim yapmamız gerekir. Fakat oynanışı etkileyen çok önemli bir değişiklik gelmiştir ve artık ilk oyunda olduğu gibi zamana karşı yarışabilirken yeni eklenen yarış modunda başka bir arabaya karşı kafa kafaya da yarışabiliriz. İlk oyunda sadece bir tarafı uçurum ve bir tarafı kayalık olan yolun yerine çöl, dağ geçitleri ve hatta tüneller içeren yeni etaplar eklenmiştir. Hatta sürücü koltuğunun perspektif görünümü bile biraz alçaltılarak karşıdan gelen trafikte ilerlerken daha iyi bir sürüş hissi elde edilmeye çalışılmıştır. Bu değişiklikler de oyuna olumlu yansımış ve oynanabilirlik ve hız hissi belirgin şekilde iyileşmiştir. TestDrive ikide de her bölümde amacımız parkur sonundaki benzin istasyonuna en kısa sürede ulaşmaktır. Benzin istasyonunda durmak zorunlu değildir. Ancak benzinimiz biterse yolda kalacağımız için bu bize bir cana mal olur. Can demişken oyuna beş canla başlarız ve her kaza yaptığımızda bir can kaybederiz. Eğer bir parkuru kaza yapmadan bitirebilirsek de ilave bir can kazanırız. Oyundaki bir diğer yenilikse otomatik vites seçeneğinin eklenmiş olmasıdır. Oyuna zorluk seviyesini seçerek başlarız ve kolay zorluk seviyelerinde aracımızda otomatik vites varken daha zor seviyelerde düz vites bulunmaktadır. Ayrıca kolay zorluk seviyelerinde daha az trafik varken zorluk arttıkça trafik seviyesi de artar. Düz vites araba kullanırken ilk oyunda olduğu gibi eğer vitesi devir çok yükselmeden doğru zamanda değiştiremezsek yine motorumuz patlar ve yine bir can kaybederiz. TestDrive ikide polis arabalarına yakalanmamak için yine hız sınırlarına uymamız ya da polisler peşimize düşerse kaçmamız gerekir. Eğer kaçamazsak ve polis arabasına çarparsak da ilk oyunda olduğu gibi oyun sona ermektedir. TestDrive iki ile beraber araba sayısının ikiye indiğini söylemiştim.
Ancak oyun geliştiricileri de bu durumu düşünmüş olacak ki oyuna ek genişleme paketleri eklemişler. İlave disketler olarak satılan bu paketlerle oyuna ek arabalar ve yeni parkur seçenekleri ekleyebiliyoruz ve ikisi yeni arabalar ve ikisi de yeni parkurlar olmak üzere Test Drive ikiye toplam dört eklenti paketi çıkmıştır. İlk araba eklenti paketi Lotus Turbo Esprit, Ferrari Testarossa ve Corvette Z R bir gibi beş yeni süper spor araba içerirken ikinci araba paketi bin dokuz yüz altmışlı yıllardan Corvette Stingray, Mustang Shelby G T beş yüz ve Pontiac G T O gibi beş yeni büyük motor hacmine sahip güçlü Amerikan arabalarını içerir. Ayrıca ilk parkur eklenti paketi Kaliforniya yollarını içerirken ikinci parkur eklenti paketi Hollanda, Almanya ve İtalya gibi Avrupa şehirlerini içermiştir. Son olarak Test Drive ikinin müzikleri de iyileştirilmiştir ve gerçekten harikadır. Test Drive üç The Passion serinin üçüncü oyunudur ve daha önce geliştirilen iki oyunun aksine Distinctive Software tarafından değil, Accolade'nin kendi bünyesinde geliştirilmiştir. Oyun bin dokuz yüz doksan yılında yine önceki oyunlardan farklı olarak sadece M S DOS için çıkmıştır. Bu da oyun yapısından oynanışa kadar birçok farklılığa neden olmuştur. Test Drive üç açık dünya bir haritaya sahiptir ve daha önceki oyunlarda olduğu gibi önceden belirlenmiş bir rotada ilerlememiz gerekmez. Her bölüm bitiş çizgisine ulaşmak için alternatif rotalar ve kısa yollar içerir ve arabamızı çimenliklere, tepelere ve çiftlikler gibi çeşitli yerlere sürerek ilerleyebiliriz. Birçok bakımdan oldukça öncü bir oyun olan Test Drive üç, açık dünya, kısa yollar, hava durumunun değişmesi ve hatta sileceklerimizi isteğimizle çalıştırmaya kadar birçok yenilik içerir. Hepsi gerçekten beklediğimiz gibi oyuna yansıtılmıştır. Dar bir asfalt yolda ilerlemek yerine sapabileceğimiz farklı rotalar olması gerçekten iyi hissettirir. Ancak oyun her ne kadar bize sunduğu rota seçeneklerinde bonkör olsa da pek iyi olmayan grafiklere ve üç farklı müzik içeren bir radyoya sahip olmamıza rağmen ilk iki oyunda kullanılan ve size bir spor araba kullanacak olmanın heyecanını yansıtan müzikler yerine pek iyi olmayan müziklere sahiptir. Fakat en önemlisi oynanış kesinlikle zordur. Oyunun aşırı hassas ve tepki veren bir sürüş dinamiği bulunmakta ve birçok viraj ve engebeli yola sahip olan Test Drive üçte bir anda kendimizi yolun dışında bulmaktayız.
Oyun yarış seçenekleri olarak bir önceki oyun olan TestDrive iki ile benzerlikler taşırken bu oyunda da genişleme paketleriyle yeni araba ve yol seçenekleri açmak mümkün. Oyunun kutudan çıktığı halinde ise Lamborghini Diablo ve diğer ikisi konsept tasarım olan arabalardan birini seçip yarışabiliyoruz. TestDrive üçte polis unsuru da görünüşte eskisi gibi kalmış ancak sadece görünüşte. Polislerin ne zaman peşimize takılacağını gösteren bir radar göstergemiz hala var. Ancak kovalamacalar bir şekilde önceki oyunlardaki gerilimini yansıtmamakta. Bunun nedeni de aslında oyunda peşimize takılan polis arabası sirenlerinin bizi tehdit ettiğini nadiren hissetmemiz ve önde gitmenin oldukça kolaylaşmış olmasıdır. TestDrive üç hakkında söyleyebileceğim en iyi şey ne yazık ki dönemine göre oldukça yenilikçi olmasıdır. Ancak buna rağmen eğer ısrarcı olursanız sürüş kontrollerinin değişken doğasına ve arabayı yolda tutmak için direksiyonu ne kadar çevireceğimiz konusuna alışabiliriz. Çünkü fizik kuralları kullanacağımız tüm arabalar için aynıdır. Sonrasındaysa gidilecek ve görülecek yerlerin keyfini çıkarmak bize kalır. Siz de oyunla ilgili düşüncelerinizi ya da benzer başka oyunları, hatta varsa oyunla ilgili anılarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bir sonraki videodan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.